Farm Life'tan herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Halit. Bu videoda sizlerle yeni çıkan Ukrayna bıldırcını yavrularımızı paylaşacağım arkadaşlar. Bunları ilk defa paylaşmamın sebebi, daha doğrusu e, bu bıldırcınları paylaşmamın sebebi Adem Aydın'dan aldığımız bıldırcınlardı arkadaşlar. Ondan Ukrayna bıldırcınları satın almıştık. E, bu Ukrayna bıldırcınların ilk yumurtalarından biz de yavru aldık arkadaşlar. Toplamda burada kırk üç tane şu an yavru mevcut. E, bu bıldırcınlardan ilk almış olduğumuz kırk altı tane yumurtadan kırk üç tane yavru çıkarmayı başardık. Diğerleri yine kuluçkaya devam ediyorlar. Bunlar dün kuluçka makinesinden çıkmaya başlamışlar. Bugün artık kurudukları için makineden çıkardık arkadaşlar. Buraya aldık. Önceki kuluçkamızda burada civciv büyütmüştük. Burada büyütmüş olduğumuz civcivler e, burayı biraz kirlettiler ama temizliğini yapmadım arkadaşlar. Yerdeki gübre kesinlikle tamamen kuru. Yerde sıvı herhangi bir e, gübre olmadığı için e, herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Yerin şekilli olması, yerde halen çam talaşı bulunması, e, yerin kuru olması bu civcivlerin, bu yavruların e, ayaklarının kayma problemlerini önlemesinden dolayı arkadaşlar yerde temizlik yapmadık. Biliyorsunuz ki daha önceki eski videolarımızda daha uzun süreli temizlik yapmamış olduğum bu bölüm, bölümde e, yine defalarca civciv büyütmüştük ve fire vermemiştik. Burada yine kullandığımız yemi görüyorsunuz arkadaşlar. Etlik civciv yem kullanıyoruz bu kez. Etlik civciv yeminde e, gene deneme yapacağız. Burada e, maliyet videosunu sizlerle çekeceğim arkadaşlar. Etlik civciv yeminde ne kadar maliyet oluyor bunları göreceksiniz. Şu an gördüğünüz gibi yavrularımız hareketli ve bağırmıyorlar. Ses yok. Ses olmamasının sebebi ısının yeterli olması, üşümüyor olmaları, ışığın yanması ve korkmuyor olmaları arkadaşlar. E, bu yavruların strese girmemelerini, bağırmamalarına ve bir ihtiyaçların olmadı, olmadığına dair e, bize mesaj veriyor arkadaşlar. Yani içerideki ısı e, stabil, otuz derece bir sıcaklıktalar. otuz yedi derecede çıktılar. otuz derecelik bir ısı, ısıda ve aydınlatmanın yeterli olduğu bir bölümde yavrularımızı büyümeye aldık. Daha ilk günleri normal şartlarda bir sıkıntıları olursa, üşürlerse veya korkarlarsa veya acıkırlarsa, susarlarsa sürekli bağırırlar arkadaşlar. Bu yavruların seslerini sürekli, sürekli duymanız mümkün hale gelir. Burada görüyorsunuz ışık altında toplanma mevcut. Burada e, topma, toplanmalarının sebebi üşümeleri. Yani biz makineden daha yeni çıkardık zaten arkadaşlar. Bir on dakika falan oldu buraya getirelim. Burada toplanmalarının sebebi üşüyor olmaları. Bu da şu şekilde üşüyorlar. Yani ısı aslında yeterli ama makine içerisinde otuz yedi buçuk derece ısıdan alınıp buraya getirildikleri için arada bir yedi buçuk derecelik bir ısı sapması var. Daha doğrusu çıkım bölümünde ısımız otuz dört buçuk derecelere falan tekabül ediyor. Yani ısı e, Çıkım sepetini aldığımızda makinenin alt kısmında otuz dört buçuk derece sıcaklıkta e, bu yavrularımız kuluçkadan çıktılar. Yani yumurtadan çıktılar. Buraya da aldık. Aslında aradaki toplam fark dört buçuk derece arkadaşlar. Buraya da adapte olacaklar. Burada gördüğünüz gibi eğer soğuk olsaydı bu kadar birbirlerinden ayrılmazlar. Hatta yem yemeye, su içmeye bile gitmeyebilirdiler. Bazıları burada civcivler var arkadaşlar. Civcivlerin altına giriyorlar. Orada ısınmaya çalışıyorlar. Yer şeklinden dolayı da dediğim gibi ayak kayma problemleri yaşanmaz. Nedir bu Ukrayna bıldırcını? Şimdi onu da söyleyelim size arkadaşlar, anlatalım. Ee, biz Adem Aydın'dan e, Ukrayna bıldırcınları aldık ve bu bıldırcınların orijinal olup olmadığını nasıl anlarsınız? Onu da sizlere kısaca paylaşayım arkadaşlar. Almış olduğumuz bıldırcınların tüm yumurtalarını kuluçka ettik ve altlarından çıkan yavruların hiçbir tanesinde renk sapması yok. Yani farklı bir bıldırcına ait renk yok. Normalde karışık bakılan bıldırcınlarda anne ve babada bir farklılık varsa mutlaka yavrunun yavrusuna renk olarak etki eder ama bu bıldırcınlar artık renklerini oturtmuşlar arkadaşlar ve herhangi bir renk sapması olmadığından dolayı da e, renklerinin orijinalliğini burada tasdik etmiş olduk. Bu Ukrayna bıldırcını nedir? Şimdi kısaca bir Ukrayna bıldırcınına bakalım arkadaşlar. Evet, şu an elimizde bir tane Ukrayna bıldırcını var. Bu Ukrayna bıldırcınımız iki buçuk aylık ve ortalama büyümüş durumda. Yani biraz daha kilo alacak arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi elime e, sığıyor ama elimden biraz daha e, büyük. Ve bunu şimdi bir tartalım bakalım. Bu ne kadar grama ula-, ne kadar kiloya ulaşmış, ağırlığı nedir? Şimdi ona bir bakalım arkadaşlar. Bıldırcınımızı yatırdık. Herhangi bir şekilde müdahale etmiyoruz. Ve bıldırcınımız iki yüz doksan gram geldi arkadaşlar. Bu iki buçuk ayda iki yüz doksan gram gelen bir ırk. Yani Ukrayna bıldırcını denen ırk. Ama Ukrayna bıldırcını nedir? Bu renk nasıl meydana gelmiş? Şimdi bunlardan size e, kısaca bahsedeceğim. Bıldırcınımızı yerine koyarak. Bıldırcınımızı diğer bıldırcınların yanına bıraktık. Şimdi Ukrayna bıldırcını izliyoruz. Üzerindeki renklere bakıyoruz ve e, bunun tarihçesini ben bulamadım arkadaşlar. Yani Ukrayna bıldırcını diye bir şey var mı bilmiyorum. Ama size şöyle bir bilgi verebilirim. Bundan yirmi sekiz yıl önce Trabzon Moloz'da e, bir spor kulübü, şu anda spor kulübünün alt kısmında bir e, bıldırcın satan bir bölü, bölge, bir yer vardı. Bir ma- e, mağaza da değil. E, orada sadece böyle e, hayvan yemleri ve bıldırcın satan bir abimiz vardı. Çok net hatırlıyorum onu. Ondan hatta ben gidip bıldırcın da almıştım. Bu renklerde elinde bıldırcınlar vardı. Onun haricinde farklı renklerde de bıldırcınlar vardı. Onlardan satın almıştım ben ama onları bir dönem sonra tabii ki elimden e, çıkardım arkadaşlar. Elimde kalmadı. Daha sonrasında normal beyaz renk. Şöyle bakın, şurada bir tane beyaz var. Bunlar aslında Japon bıldırcını. Yani neden Japon bıldırcını biliyor musunuz? Normal doğada gezen e, Bıldırcınların, bu yabani bıldırcınların ehilleşmesi, çiftlikle işte çiftlik ortamına uyum sağlamalarını sağlayan kişiler Japonlardı. Japonya'da e, yabani bıldırcın ırkı geliştirildi arkadaşlar. Başka bir videoda demiştim zaten, hani sizleri de kırmak istemiyorum. Ukrayna bıldırcını diyorlar. Biz de Ukrayna bıldırcını diyelim dedik. Böyle devam etti arkadaşlar. Daha sonrasında Kıbrıs, Kıbrıs falan bir sürü isim, e, cins, ırk takıldı ama bunların asıl ana vatanı Japonya arkadaşlar. Hani Rusya'ya ait bir ırk olabilir. Yani bıldırcın kuşu Rusya tarafından göç ediyor. Ee, Karadeniz üzerinden geçerek göç yoluna devam ediyor arkadaşlar. Yabanisi. Bu kuş tabii ki buradan e, yüz metre, iki yüz metre tek parça halinde uçabilecek bir kuş değildir. Bunlar tamamen çiftlik ortamında geliştirilmiş olan, sürekli tavuk gibi yumurta yapmaya alıştırılmış olan ırklardır. Şimdi benim elimde bundan tabii ki en azından bir yirmi beş sene önce e, beyaz bir Japon bıldırcınım vardı. Şu ortada yürüyen gibi. Hatta üzerinde leke var. Bendekinde hiç leke yoktu. Onun haricinde klasik bıldırcınım da vardı arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz e, klasik renklerde, şu değil tabii ki, bu e, jumbo arkadaşlar. Şunun yanında mesela klasik var. Klasik renkle bu beyaz eşleşti. Tabii ki karma baktığımızdan dolayı bu renklerde bıldırcınlar attı arkadaşlar. Aynen bu renklerde üç yüz elli gram, dört yüz gram ağırlığa geldiler üç ay sonra. E, elimizde bunlardan oldu. Şimdi Ukrayna'da Ukrayna bıldırcını diye bir şey çıkmış. Ya da Ukrayna'da değil de Türkiye'de de bu e, çıkarılmış olabilir. Ukrayna e, ırkını ben çok kabul etmiyorum arkadaşlar. Yani bu karışık bakılan bıldırcın kümeslerinde alabileceğiniz renklerden bir tanesidir. Ağırlığına gelince neden Ukrayna bıldırcını e, piyasada değerli? Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii ki e, havadan, civadan, renginden dolayı e, bu değer biçilmiyor arkadaşlar. Az önce ne gösterdim sizlere? Bir tane sarı jumbo bıldırcın gösterdim. Bu jumbo bıldırcın da yine Japonların üretmiş olduğu e, et bazında, yani kilo alan, e, çok fazla ağırlığa ulaşabilen bir bıldırcın ırkı. Yani Japon bıldırcının jumbosu diyebiliriz arkadaşlar. Bu jumbo, jumbo bıldırcınlar altı yüz gramlara kadar çıkabiliyor. Hatta altı yüz gramı da geçebiliyor. Şimdi bu jumbo bıldırcının kilosunu e, diğer bıldırcına aktarmak için diğer bıldırcınlarla, klasik bıldırcınlarla eşlemek gerekiyor. Tabii ki bunlar zamanla eşlenmişler. E, jumbo bıldırcının kilosu ile normal klasik bıldırcının yumurta performansı bir araya getirilmeye çalışılmış. Bu da yapılan yumurtaları ayrıştırarak, yani büyük yumurtaları küçüklerden ayırarak, kuluçka ederek e, terbiye edilmiş. Yani birbirine artık empoze edilmeye çalışılmış. İki e, rengin birbirine karıştırılması. Daha sonrasında da çıkan Kombine olan e, klasik bıldırcının rengini değiştirmek için beyaz Japon bıldırcın ile e, bu bıldırcın birbiriyle eşlenmiş arkadaşlar. Birbirleriyle eşlenerek böyle bir renk ortaya çıkmış. Bu rengi de tabii ki sürekli devam ettirerek altından biraz önce de ilk videonun başına gösterdiğim gibi kuşların renklerini sabitlemeyi başarmışlar. Şimdi jumbo bıldırcın, e, bu Ukrayna bıldırcını dediğimiz Ukrayna bıldırcınıyla arasındaki fark nedir? Kilo olarak jumbo bıldırcını daha ağırdır, daha fazla ete sahiptir ama Ukrayna bıldırcını kadar yumurta yapmaz arkadaşlar. Çünkü kilosu fazla olduğundan dolayı yumurta kanallarındaki yağlanma sebebiyle e, çok fazla yumurta yapmaz. Bu Ukrayna bıldırcınının kilosu biraz önce gösterdiğim gibi iki buçuk aylık e, bir bıldırcını tarttık. iki yüz doksan gram civarında geldi arkadaşlar. Ukrayna bıldırcını üç yüz altmış grama gelene kadar yumurta performansı iyi bir şekilde devam edecek. Ama dört yüz gramı geçerse ağırlığı, ki genel olarak e, yaptığım araştırmalarda Ukrayna bıldırcının ağırlığı dört yüz gramı geçmiyor arkadaşlar. Genel olarak geçmiyor. İstisnalar tabii ki hariç, istisnalar kaideyi bozmaz diyoruz. E, bu şekilde bu bıldırcını alırsanız hem etlik hem yumurtalık yapabiliyorsunuz. E, diğer bıldırcınlara göre bence daha avantajlı gibi görünüyor. Çünkü bir jumbo bıldırcınını büyütürken yumurta almıyorsunuz. Sadece eti için büyütüyorsunuz. Yumurta almadığınız için tabii ki size bir eksi e, puan kazandırıyor orada. Yani bir eksiniz oluyor. Ama Ukrayna bıldırcınını hem etlik olarak yetiştirirken hem de e, kesime kadar beklediğiniz süre içerisinde kırk beş gününü doldurduktan sonra zaten doksan günlük kesim yapılıyor biliyorsunuz arkadaşlar. E, bu süreyi doldurduğunda da yumurtaya başlayacaktır. E, siz kesim yapana kadar, kesim alana kadar bıldırcınlarınızdan hem yumurta almış olacaksınız, hem kesime e, kuşları hazırlamış olacaksınız, hem de çıkan yumurtaları tekrar kuluçka edebileceksiniz arkadaşlar. Benim Ukrayna bıldırcını ile alakalı söyleyebileceklerim, anlatabileceklerim, izlenimlerim bunlar. Bu ırk yeni türemedi arkadaşlar. Yani onu anlatmaya çalıştım sizlere. Ee, böyle konuşurken de kelimelerimi artık seçe seçe konuşmaya çalışıyorum. Daha çok fazla söylenecek şey var ama biraz polemik yaratır arkadaşlar. Ben bu renkle tanışalı e, en az yirmi sekiz sene oluyor. E, yirmi sekiz sene önce ben bu renkle tanıştım. yirmi beş yıl önce de bu renkleri kendi kümesimde ürettim arkadaşlar. Ama tabii ki isteyerek değil. Hani bunların sırtına baktığınızda bakın burada klasik renk görüyorsunuz. Ben bu bıldırcının hem bu sırtında jumbo renklere ait, yani sarı renkli, beyaz renkli olanları da yaptım. Onların gramajları biraz daha fazla oluyor. Bu klasik renk ve e, beyazla karışık olan şu an görmüş olduğunuz Ukrayna bıldırcını da biraz önce gördüğünüz gibi arkadaşlar üç yüz gram, üç yüz elli gram dolaylarında bir ağırlığa sahip oluyor. Yani bunlar standart. Bunları birbiriyle kırarsanız e, bu tür hayvanlar üretmeniz mümkün hale geliyor ve bıldırcında biliyorsunuz ki melezleme çalışmaları çok kolay yapılıyor. Çünkü yumurtaya çok hızlı geliyorlar. E, bundan dolayı da melezlemesi kolay oluyor. Yani renk değişimi, işte kalıbında oynama ya da yumurta kalıbını büyütme daha kolay hale geliyor. Tavuklarda bu daha zor çünkü tavuklar altı ay ila sekiz ay arasında bir e, yumurta yapma döngüsüne sahipler. Yani bir tavuk e, civcivi yumurtadan çıktığında en erken altı ay, en geç sekiz ayda yumurtaya başladığı için bu melezleme çalışmasını yapmak da bu süre boyunca uzamış oluyor. Yani süreniz ne kadar fazla uzunsa yumurtlama süresi, e, bekleme süreniz de o kadar uzuyor. Altından yavru almanız gerekiyor. Yavrularla çalışmanız gerekiyor. Bundan dolayı arkadaşlar en kolay e, renk çalışması, kalıp çalışması yapabileceğiniz kuş türü, kanatlı türü diyelim, e, bıldırcınlardır. Bu da kanalımıza bir bilgi olarak dursun sevgili dostlarım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.